Birlikte Super Bear Adventure oynayacağız ama arkadaşlar bu sefer Mahmunt olacak. Arkadaşlar merhaba de ve Ali Oyunda Yiğit'i.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar burada yanımda Ali Oyunda Yiğit'i var. Şu an arkadaşlar. Arkadaşlar neyse. Evet. E, ona da abone olmayı unutmayın. Çok az abone daha iyi falan. Evet neyse bunu kal. Arkadaşlar o şu an altı canlı ama ben üç canlı. Evet şimdi Mahmut'a başlıyoruz. Ali başla.
Benim evde telefonum kaldı.
Evet arkadaşlar. Oğlum sen kovalayacaksın. Neyse tamam başla. Ben başla.
Ben sayıyorum.
Ya saymaya gerek yok, başlayalım zaten sonra.
Ya.
Evet ikinci peri.
Sayıyorum. Hangi bireyi seçeceğim?
Burada anahtar yok, almak yok ya. Anahtar. Şöyle şöyle keselim. Lan. Nerede? Tamam. Lan. Beyler. Oğlum niye tırmanmadı beyler? Beyler şu an
Bunlardan sende var mı ya?
ikinci ayımız. Oğlum nerede lan bu? Aa burada. Şurada bekleyin bekleyin arkadaşlar. Oh let's go. Beyler. Beyler.
Oha ya.
Beyler şu an. Anahtarı alalım da gerekir. Evet beyler şu an gidiyoruz. Nerede? Bilmiyorum arkadaşlar şu an kovalamaya. Hayır. Oo yaptık lan. Evet Tommy'yi de aldık. Alan geliyor mu? Şöyle beyler. Al sana bir sürpriz. Oh lan vuramadım. Beyler bazen çok sinir bozucu oluyor. Dibinde.
Beyler koş. Oo, bir can.
Benim de bir, bir canım lan.
Oğlum senin altı canın yok muydu?
Oğlum vardı, sen yok ettin lan benim canımı.
Oha. Neyse beyler.
Ben gel
Ya.
Yapmayın.
Ne bileyim ben bir
Ah.
Bir
Oh. Hayır. Hocam.
on dört
Bana da ya.
Oğlum kırk liram oldu bile, korktum beyler.
Ben bunu ben yapayım daha güzel bence.
Beyler ne kaldı? Şu şey kaldı ya.
Ne? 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 Ne araba?
Beyler koşun.
Ben bunu alacağım. Hoppa.
Ay benim daha çok
Beyler. Beyler. Şu an duruyoruz. Oo! İşte bu be. Let's go. Şöyle bir canımızı da alalım. Beyler. Şu an yeniyoruz. bir sıfır. Hiç ölmedim. Şu an reklam izliyor sanırım. Ben ölsem bile reklam izlemeyeceğim. Beyler burada suda bot alın. Anneniz izin veriyorsa. Her şey ne izin vermiyorsa ne de arkadaşlar Get Mushroom diye bir şey var. Şey, sistem var işte. Orada tüm eşyaları çık oradan yapabilirsiniz. Oo. Oo. Beyler ne yaptık lan? Adı lan parayı alamadım. Beyler o şeyi açmak kaldı. Bir de bot var. Bir de şey var. Oh. Let's oh lan iki can. Nerede? Oo, ikinci vuruş. Beyler tamam, bu bize şans tanıyacak.
Bunların nasıl neydi? On puanla şey yapmıyor.
Beyler yani şu an üzülüyor çocuğum. Evet. Kaplumbağa bize bakmıyor değil mi? Şu an bakıyor.
Abi.
Beyler hadi. Güzel.
Let's go. Beyler bunu da yaptık. Beyler sadece boss kaldı. Oğlum bu ne yapıyor ya?
Ki.
Beyler çaresizlik. Kabul etmesi gerekiyor. Kabul etmen gerekiyor. Kanka oluyor. Video kapatıyor. Beyler.
Seni dövmem miyim ben?
Neyse bay bay. Oo. Aa, orada vurma taktiği vardı be. Ha çıktı bizim golem. Beyler. Lan unutmuşum. Benim vurmam lazım. Hem bunu şey yapmam lazım. He, elarsın. Bir tane daha dönmesi lazım. Of. Of. Be. Oğlum. Hayır. Hayır. Let's go. Beyler. Beyler şu an senin ne yapıyorsun lan sen? Ya biliyordum ki, biliyordum ki. Ve beyler paralı olan kaldı, ben hemen. Beyler geldik şu an sadece hemen şey yaptık. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Beyler şu an bilmiyorum nerede olduğunu. Bakalım. Aa orada. Bakın şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Oo, olmadı olmadı, bir daha bir daha gel. Geliyor mu? Gel. Beyler Zonis'in hareketini yapacağım. Oo! Beyler üç sıfır oldu. Beyler üç sıfır oldu. Oğlum şunlara koyun. Ve para toplamamız lazım. Şu an üç kere geberttik. Hiç ölmedim. Yani ölür olması lazım zaten. Beyler proyuz ya. Beyler burada ne de? Ali oyunda oğlum, oğlum sen yine misin ya? Bana vurmaya mı çalışıyor? Aa lan şey vurdu.
Evet. Hayır. Bir can. Altı zaten can alan ha. Oğlum can alacağız tabii. Oh hayır, bir canım beyler. Beyler bir can. Evet, şurada vardı. Nerede? Orada. Koş koş koş. Koş. Tamam, ben ona bakacağım. Evet yine. Beyler şu bir şey var şöyle. Neydi? Arkadaşlar ölürseniz altı canla bak olduğunuz yoksa tabii. Neydi şey oluyor arkadaşlar. O üç cana dönüşüyor. Yapacak bir şey yok. Onun kuralları böyle. Bunu değiştirmiyor. Beyler sadece çok doksan iki kaldı. otuz, otuz civarında bir para kaldı. Bu parayı da yaparsak arkadaşlar yeniyoruz. Sen de bir şey. Beyler yenmemize çok az kaldı. Şurada para var mıydı? Oğlum burada çok kötü şeyler olmuş. Oğlum sen mi bana şey yapacaksın? Oğlum adam soktu. Neyse. yüz yedi paramız var. yüz yedi paramız var. Şurada para var mıydı? Avuçlamışız. Aa ben onun nerede olduğunu biliyorum. Şurada arkadaşlar. Sen ben buradan bekleyeyim ya. Lan. <gasps> Niye kaçıyorum ben zaten. Oh bir can. Koş. Oğlum orada mı kalıyorsun ya? Beyler şu an artık neydi? Çaresizim artık yani. Zaten çok az canım var. Oğlum kaplumbağa değil ben sıramı. Ah. Bunu aldım. yüz on iki beyler, yüz on iki. bir bir iki yüz on iki. Oo işte bu yüz on üç. Ben şurada var.
Evet, bunlar yüz on yedi. Beyler şu an nerede para var hiç bilmiyorum. Yukarıda diyeceğim de. Aa, burada varmış lan.
Çok
So, aa orada var. Buradaymış lan. Beyler bitiyor. Evet beyler koşuyoruz. Beyler hazır mısınız? Baskın. Bitti. Burada maç bitti beyler. Kazanıyorum. Görüşmek üzere. Beyler şu, şu an bot yedim.